Evet. Antenlerini nasıl da oynatıyor.
Eymen. Gel gel bak. Sümüklü böcek dönüyor. Bak dönüş yapıyor sümüklü böcek. Bak dönüş yapıyor. <laughs> Bak gördün mü?
Eymen dönüş yapıyor.
Bak 360 derece dönüyor sümüklü böcek. Gördün mü? Kameraya çekiyorum. Evet. Görüyor musun Eymen?
Biliyorum o ne?
Gördün mü? Hadi bunu da çekeyim. Bak dönüyor. Gördün mü?
Fotoğraf alamadı. Arkadaşlar gözleri pek görünmüyor. Yırtık var. Yırtık.
Bak.
Bu ne lan? Kameradan çok iyi gözüküyor arkadaşlar.
Hmm.
İyi. Arkadaşlar kapatabilir miyiz? Uzun oldu çünkü.